Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sizlere Efeler Mahallesi'nde 1+1 bir dairenin sunumunu yapmak için geldim. Öncelikle binadan biraz bahsedecek olursak binamız asansörlü. Ses ve ısı yalıtımımız yapılmış. Herhangi bir evrak sıkıntımız yok diyerek daireyi gezmeye başlayalım. Evet, dairemizin içine girdiğimizde bize yerlerde 60'a 120 beyaz renkte seramiklerimiz karşılıyor. Hemen burada da görmüş olduğumuz gibi kat kalorifer sisteminin çekili olduğunu görüyoruz. Sadece ısı pompasını takarak rahatlıkla kış aylarında ısınabilirsiniz. Bu da demek oluyor ki yaz kış rahatlıkla oturabileceğiniz bir 1+1 bir dairedeyiz. Evet, dairemizin hemen girişinde sağ tarafta ortak kullanım bir banyo lavabomuz var. Görmüş olduğunuz gibi dolap renklerimiz antrasit gri. Yerlerde ise 60-60 beyaz renkte seramiklerimiz kullanılmış. Burası üst taraf termosifonun geleceği yer. Alt taraf ise çamaşır makinesinin geleceği yer. Gayet geniş bir banyo lavabo. 1+1 bir daireye göre büyüklüğü gayet normal diyebiliriz. Evet. Banyo lavabomuzdan hemen çıktıktan sonra sağ tarafta yaklaşık bizi 10 metrekarelik, 10-11 metrekarelik ufak bir odamız karşılıyor. Yerlerde laminat parke uygulamamız var. Onu da görüyoruz. Dairemiz ön cepheye bakıyor. Onu da belirtelim. Burada ufak bir balkonumuz var. Çamaşırlarınızı asabileceğiniz ince uzun bir balkon yapılmış. Burada ise ısı pompasının tesisatı buraya çekilmiş. Şöyle geniş açıdan da gösterecek olursak ince uzun bir balkona sahibiz. Konum olarak güzel bir yerdeyiz. Merkezi bir yerdeyiz. Marketlere, pazara yürüme mesafesindeyiz. Evet. Odamızdan çıktıktan sonra Hemen sağ tarafımızda yaklaşık 17 metrekarelik büyüklükte bir salon, mutfak alanımız bizi karşılamakta. Dolaplarımız gene beyaz, kulplarımız antrasit gri tercih edilmiş. Tezgah arasında renkli beyaz bir fayans kullanılmış. Tezgahımız beyaz renkte tercih edilmiş. Yaz kış yaşamak için yeterli büyüklükte güzel bir 1+1 daire. Şöyle gene burada da ufak bir balkonumuz var. İnce uzun, onu da gösterelim. Evet, gene burada da yerlerde laminat parke uygulamasını görebiliyoruz. Dairemiz bu şekilde. Şöyle ön cepheden de bir sokağı göstereyim. Bu şekilde bir sokağımız var. Binamızda asansör var, onu belirtmiştik. Daire hakkında detaylı bilgiye ulaşmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilir. Aşağı bırakmış olduğumuz numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. İyi günler diliyoruz.